Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Allah bizimle olsun. Allah mazlumlarla olsun. Hepinize saygılar, teşekkürler. Önemli bir kadından bahsedeceğim arkadaşlar. Kıymetli bir meseledir bu. Önemli bir meseledir bu. Her birinizden ricamızdır. Beğenilerimizi atalım ve videoyu paylaşalım. Yeni gelenler abone olun, bildirim zilini açın. Ücretsizdir. Bütün videoları ve açık canlı yayınları izleyebilirsiniz. Üye olmak isteyenler de özel canlı yayınlarımızda bulunabilirler. Ve videomuza başlayalım arkadaşlar. Öyle bir kadın ki çok fazla seferde ölümden dönmüştür. Ölümden dönmüştür. Nice badireleri atlatmıştır. Nice uçurumlardan düşmemiştir. Onu bir kelebeğe benzettiler. Kelebeğin ömrü kısa olduğu için. Öyle bir duyarsızlık, öyle bir duyarsızlık ki bu insanların anlaması pek mü- mümkün değil. Ve onu öyle bir alanda, öyle kıymetli bir alanda kelebek kadını öyle güzel bir alanda karşıladılar ki yedi kurban keserek. Yedi kurbanın kesimi onun için bir milattı. Peygamberler bu kadının etrafında toplanıp ona bir merasim hazırladılar. Manevi bir merasim. Kurbanları <clears throat> kestiler ve onun başından öptüler, alnından öptüler. Çünkü çok fazla onu yaralamak, kırmak isteyenler olmuştu. Ve bu kelebek kadın çok fazla ölümlerden dönmüştü ve Allah'ın işinden, Allah'ın ona verdiği önemli işten ve doğruluktan, adil olmaktan ayrılmamıştı. Ve kanatlı şeytanlar ona zarar vermek için onun evine ve ruhuna dokunmak istiyordular.
İşte bu kanatlı siyah şeytanlar onun düşüncelerini alabora etmek için çok büyük mücadelelere giriştiler. Çok büyük bozgunculuk, büyük ailevi sıkıntılara neden oldular ve bu sıkıntılar öyle küçük sıkıntılar değildi. Çünkü peygamberce bir yaşamın bir bedeliydi yedi kurban ve ona kesilmiştir manevi alanda. Kıymetlidir. Kimin üzerinde adaklar varsa onlar bir ağacın üzerinde bekletiliyor. İlyas Aleyhisselam'ın Allah'a sunmuş olduğu kurbanın gökten inen ateşle yanmasıyla yedi dört yüz elli sahte peygamberin aslında yenilgisi ve diğer sahte tanrıların yenilmesine sebep olmuştu. Kıymetli olan şey şudur. Hazreti Musa Aleyhisselam kendi kavmini Allah'ın emriyle keçinin kanıyla kapıların üzerine sürmesiyle kavmini kurtarmıştır. Bunun derin manaları var. Aslında daha derin bir konudur bu. Daha derin bir konu ve bu dünya dışı, dışına bile taşıyabilecek bir konudur bu. Yani sadece dünyayı ilgilendiren bir mesele değildir. Anlaşılacak. Gökteki nurlar görülünce, gökteki nurlar görülünce anlaşılacak ruhundaki gizem. Çok değerli kardeşlerimiz, çok değerli kardeşlerimiz kendine gelmeye başladı ve ruhunu tanımaya başladı. üç bin dört yüz elli altı tane kıymetli ruhun aynı sofrada yemek yediği zaman, aynı sofrada yemek yediği zaman çok uzun bir zaman da olabilir. Çok yakın bir zaman da olabilir. O zamanı bilemeyiz. Ama bizim çalışmamız kıymetli olmalıdır. Hoşgörü içerisinde tüm dinlere, tüm mezheplere, her şeye saygılı olmalıyız ve kendimize de saygılı olmalıyız. Allah dileseydi tek bir ümmet olurduk. Ayet var Kur'an-ı Kerim'de. Tek bir ümmet olmamızı istemeyen Yüce Allah'tır. Bu farklılıkların bizim aramızdaki itilafları büyütmesi şeytana uyduğumuz anlamına geliyor. Aslında eğer ki toplumda itilaf olmayınca şeytanların da yapacağı iş, görev kalmaz. Aslında aradaki itilaflar insanların iyi mi davranacak, kötü mü davranacak, hoşgörülü mü olacak? Aslında hepsi bir sınavın parçasıdır.
Öyle önemli ruhlar dünyadadır. Önemli videolar paylaştık, canlı yayınlar yaptık. Canlı yayınlara da katılmanızı tavsiye ediyorum. YouTube'da her gün yirmi bir veya yirmi ikide akşam canlı yayındayız. Orada da bulunmanız bence muhteşemdir. İşte bu şeytanlar ile Rahmani alandaki savaşçıların başlı başına bir mücadelesidir. Muhteşem bir mücadele, kıymetli bir mücadele. Bu Firavun ile inatçı Firavun ile mütevazi Hazreti Musa'nın savaşına benziyor. Birisi kendini Allah kadar güçlü ve kudretli görürken, biri kendini günahkar ve yalnız hisseden, o kadar güç ve kudret içerisinde bile kendi kimliğini kaybetmeyen bir kıymetli ruhtan bahsediyoruz. Kimini para, para bozar, kimini ilim bozar. Kimini çok fazla kalabalıklar bozar, kimini sessizlik bozar. Yoğurt başka bir şekilde bozulur, ekmek başka bir şekilde bozulur. Bozulmadan önce onu yememiz gerekiyor veya yedirmemiz gerekiyor. İşte dünyada topladığımız para da aynen bu misal gibidir. Bozulmaya mahkumdur. İşimize yaramadığı zaman vermemiz önemsizdir. Bir şeyler yapmak önemsiz olur o zaman. Kur'an'da ayet vardır, şöyle diyor. Çok sevdiğinizden, en sevdiğiniz malınızdan vermedikçe kurtuluşa eremezsiniz. Evet. <clears throat> En sevdiğinizin bedel olarak vermek bir müminin ve bir inan, inananın, Allah'a inananın, yani Allah'a inanan müminlerin kıymetli ve çok kıymetli badireleri atlatacağını görüyoruz. İşte bu kanatlı şeytanın da o kişiye büyük bir zarar verdiğini ve psikolojisini bile bozduğunu, hatta bu kişi dikkat etmelidir ve kimyasal ilaçlardan da kendini uzak tutmalıdır. Öyle bir Gecenin aydınlanmasında kendi ruh frekansını yükselttiğinde bedenle beraber o zaman açılacak odasındaki pencereler, görünmeyen pencereler, görünmeyen kapılar, beynindeki kapılar ve pencereler de açılınca birleşecek ve batın zahir olacak. İşte böyledir arkadaşlar. Dünyayı anlatmak, dünyadaki insanları ve karıncaları anlatmak hiç de de öyle kolay bir iş değildir. Zorludur. Zordur anlamak. Bunları anlamak zordur. Gerçekleri anlatanlara tepki koyan bir topluluğun içerisinde yeşermek zordur. Ama imkansız değildir. Gökten yağmur yağar. Kimine acı, kimine ise bereket olur. Kimine felaket olur, kimine bereket olur. Yaptıklarınız önünüze çıkınca. Kıymetli bir zamanın içerisinde kıymetli işler yapınca ruh kıymetlenir. Ve ruh özel alanlarda karşılanır kurbanla, peygamberlerin sevgisiyle. Uçurumlardan atılmak istenen bu kadın, öldürülmek istenen bu kadın her seferinde ayakta kalmayı başardı. <coughs> Allah'ın yardımıyla ve peygamberlerin sevgisiyle, meleklerin yardımıyla. İyi bir ruh ateşe de atılırsa, kuyuya da, zindana da atılırsa, ağaç aslanların önüne yem olarak atılırsa da hiçbir zarar görmez. Zarar görenler tırnaklı şeytanlardır. Karanlık sokaklarda gezenlerdir. Onun için daha iyi olsun, daha iyi olsun ve daha iyi olsun ruhlar, adil ruhlar. Adil ruhlar gerçek ışığın tanıkçısı, tanıkçılarıdır. Gerçek nurun tanıkçılarıdır ve onlar gerçek nuru tanırlar.
Gerçek nur ile diğer nurlar birbirine benzer. Ama evdeki ampul bozulur, ışıksız kalırız. Ateş biter, ışıksız kalırız. Güneş gider, günsüz kalırız, aydınlıksız kalırız. Aydınlık gider. Ama Allah'ın nuru bitmez, bitmez ve tükenmez. Onun için Allah'ın gerçek kelimelerini bulun. Sahte kelimelerini öğretenlerden vazgeçin. Şeytanın uydurmuş olduğu yalan bilgileri beyninizden sıfırlayarak kurtulabilirsiniz. Şeytan sizi Allah'ın adıyla kandırır. Bazen ayetleri sunar, bazen hadisleri sunar. Ve insanların arasına nifak sokar. İnsanların aralarına nifak ve şer tohumları eker. İnsanlar birbirlerine düşman olurlar. Kardeş kardeşe düşman olmaya başlar. Toplumda insanlar gülümsemez. İnsanlar üzülür. İnsanlar aslında gelecek kaygısıyla, daha fazla para toplayabilirsek insanlar bize değer verecek kaygısıyla büyük bir çöküş içine girer. Onun için Allah'ı sevenler Allah'la beraberdir. Şeytanı sevenler şeytanla beraberdir. Onun için seçimlerinizi doğru yapmanız gerekiyor. Kıymetlidir. Yedi kurbanın kesildiği alanda, yeşil alanda kıymetli olayların gerçekleşmesine şahitlik yaptım. Peygamberlere, peygamberlerin yaptığı sevgi gösterilerine şahitlik yaptım. O güzel merasime şahitlik yaptım. Allah bizimle olsun. Beğenilerimizi atalım arkadaşlar. Abone de olabilirsiniz. Beğenilerinizi atabilirsiniz. Destek, güç katabilirsiniz bize. Hepinize saygılar, teşekkürler. Hepinizi seviyorum. Özel yayınlarda da bulunmanız gerekiyorsa bulunursunuz. Üye olabilirsiniz kanala. Özel yayınlar için arkadaşlar. Saygılar, teşekkürler. Allah sizi korusun.